Firuze, Mercan, Sevgi. İki doğdun, iki doğdu, doğdun, mutlu yıllar sana. Vay arkadaş, hakikaten mutlu yıllar <laughs> sürpriz oldu. <laughs> nice sağlıklı mutlu yıllara kocam. Hadi gel gel daha sürprizler bitmedi. Hadi bakalım. Sultanım, Sultanım gene her zamanki gibi sofrada kuş sütü eksik. Müsaade edersen aç karnımızı doyuralım, olur mu? Ay tabii, tabii buyurun. Buyurun. Ölmüşlerimizin ruhuna değsin. Afiyet olsun. Anladım. Afiyet olsun. Cezayir'in doğum günü kutlu Kutlu olsun, kutlu olsun. Kutlu olsun. Kutlu olsun. Kutlu olsun. Kutlu olsun. Keşke babam ben doğmadan önce ölmeseydi. Yani ben de birazcık tanıyabilseydim onu. Bu tepe Pullu tepe Nenni de yârim, nenni Su gelir serpe serpe Eski de yârim, hani Dediler yar uyumuş nenni de yârim nenni Uyardım öpe öpe eski de yârim, hani Dediler yar uyumuş nenni de yârim nenni Uyardım öpe, öpe. Eski de Hani Altını Bozdurayım Ne mi de yarim Ne mi Gerdana dizdireyim Eski de yarim Hani İpek hem Dirdeysen Ne mi de yarim Cebimde Eskide yarim hani ipek mendil değilsen Denli de yarim benim kemimde yetkili yarim Nice mutlu senelere. Mutlu yıllar. O zaman İlke deyi ben veriyorum. İzle bakalım. hazır emekliliğine de az kalmışken hastane nöbetleri de bu iki ayda biraz sakinleşince annemin ufak yardımıyla ben de elimden neler geliyor görmüş oldum. Oo. <laughs> Benim becerikli karım çok güzelmiş. Teşekkür ederim. <laughs> bu arada emeklilik derken E tabi. Benim kızım da soruyor sürekli Babamın işleri ne zaman bitecek Ne zaman bitecek diye Türkiye'de okumak istiyormuş benim Mercan'ım Mercan Mercan Hı. Mercan Babacım annem çok kıskandı ama ben seçtim Niye kıskansın kızım Ben ikinizi de çok seviyorum Ama birimizi daha çok seviyorsunuz Anneciğim hiç olur mu öyle şey İkimiz de babanın aşkıyız Babanın kalbinde tüm aşklara yer var. Vallahi ama. Abartma istersen, çocuğun önünde. Ben bunu aklımda tutayım da ileride kullanırım. Ya şu balı çak çak gelse artık ya. Ben bütün sene bunu sayıklıyorum. Cezayir abin anma kadar sabret... ...o zaman yersin diyorlar, yiyeceğim ya. <laughs> Oğlum... ...bu tatlının senede bir yapılmasının bir nedeni var elbet. Cezayir'im delikanlıyken çok severdi çak çak tatlısını. Tuttururdu her sabah. Çak çak da çak çak, çak çak da çak çak. Ha sonunda dedim ki... ...bu tatlıyı yapmak o kadar kolay mı? Ha? Bundan sonra sadece... Yaş günlerinde yapılacak. <laughs> ah. Keşke gitmeseydi de sabah akşam her gün çakçak çak yedireydim evladıma. Anne, Canan'ın da çok güzel yapıyor çakçağı. Bu hususta da çok iyi yetiştirmişsin. Aa yavrum benim. Annemin eline kimse su dökemez çakçakta. Canan Hanım'ın eli çok lezzetlidir. Abileri çok severdi onun yemeklerini. <laughs> Şu garip halimden bilen işvelin aslım Gönlüm hep seni arıyor Neredesin sen? Tatlı dilim, güler yüzlüm, acelen gözlüm. Gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen? Tatlı dilim, güler yüzlüm, acelen gözlüm. Gönlüm... ceylan göz. Gönlüm hep seni al.